Arkadaşlar esenlikler. Bugünkü konumuz otuz beş yaş sınırı. Öncelikle böyle bir şey kesinlikle kabul edilemez. Özel sektörden sonra devlet de otuz beş yaş sınırı getirecek. O zaman insanlar boşa gidip okumasın. K P S S mülakat bitti. Şimdi de otuz beş yaş sınırı çıktı. Gidiyorsun bir belediyeye, adam babam yaşında daha bilgisayar kullanmasını bilmiyor. Üstüne asgari ücretten de fazla alıyor. Bu nasıl iş? Siz ilk önce o insanlara atın. Böyle haksızlık olur mu? Adam otuz beş yaşına gelince öldü mü? Hayırdır. Sizin insanlarla ne alıp veremediğiniz var? Takmışsınız yaşa. Bir tarafta milyonlarca çalışan maaşım azalacak diye emekli olmuyor. Siz kalkıp genç insanların umutlarıyla oyun oynuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ileride bir yere girecek olsanız giremezsiniz. Dost acı söyler, gerisi yalan söyler. Türkiye şartlarında memur değilseniz, kendinize ait iş yeriniz yoksa hayatınız kaymış demektir. Özelde taşeron firmalara köle olursunuz. Hiçbir zaman yüzünüz gülmez. Ülkemizde şu an on bir buçuk on iki milyon işsiz var. Bu duruma tepki göstermek için yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.